Değerli takipçilerim, bugün gördüğünüz gibi bir tane ciciş var. Benim oldu. Ee, onu e, veterinere götüreceğim inşallah. Öyle diyeyim size. Ee, artık ben ve benim şansım yanımda. <laughs> Bugün ustalar var. Ee, yine görüşürüz inşallah. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, bugün hem e, bahçe temizliği oluyor hem boya başlayacak ama ondan önce duvar temizliği. Bu arada ikinci şans e, dediğim benim şansım da yanımda. E, bu şekilde e, <laughs> birlikte sizinle beraber olacağız. Hı. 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 Tamam. Tamam. E, bu arada ş-, ikinci şansın gözünde bir şey var. Onu e, veterinere götüreceğim. Bugün de cumartesi, aksilik, ben de köydeyim. Aslında <laughs> götürsem iyi olacak. Bu arada gördüğünüz gibi faaliyet sürüyor. Dışarılar ve içeriler e, olduğu gibi temizleniyorlar. E, zaman zaman tekrar sizinle birlikte olacağız inşallah. Evet, ne var? Ağlama.
Hani kahve Nescafe getireceğim, getirdin mi?
Ay kendimi zor getirdim ya.
Aa.
Vallahi.
İyi olunca.
Çiçeğin olsun sen de hayret. Çiçeğin olsun ağzın değil.
Ben size
O derle almıştır Merve ablam.
ben size bol bol kahve de yapacağım, çay da yapacağım. Yapacağım da yapacağım. Şimdi dışarılar da e, temizleniyor gördüğünüz gibi. Artık bilmiyorum yani. <laughs> Ne iş? E, nasıl biter, nasıl eder? Böylece ne önce bir kireç vuralım, bir pislik bir alınsın dedik. Ee, azmış bir bahçe gördüğünüz gibi. <laughs> Yani e, ikinci şansı da yatırdım. E, kene olduğunu görmemiştim. Üstüme başıma da koydum. İnşallah bana da geçmez. Ee, İnşallah veterinere götüreceğim onu.
Bu şekil çalışıyor herkes içeride dışarıda. Gördüğünüz gibi. Yani gördüğünüz gibi buralar e, temizlendi ama büyük bir zorlukla temizleniyor. Yılların verdiği pislik var. Şöyle dümdüz yaptık. Boyanacak tabii buralar. Ee, burada komşunun suyu akıyor. Ee, bizim bahçenin altından geçirmişler ama eski köye yeni adet getirmek istemiyorum ben. E, ben kendim buraya boru döşetip suyu e, ileriye akıttıracağım. Bugün ölçüleri alınacak. Buralar temizlenecek. Yani bizim küçük zannettiğimiz bahçe bu şekilde o beyaz yerin sonuna kadar ve arkaya kadar, arka uzaklara kadar ee, yani bizim ama vallahi <laughs> ne yapabileceğiz, ne yapamayacağız bilmiyorum açıkçası. Ee, yılların tem- pisliğini temizlemek, temizletmek bana düştü anlayacağınız. Burada önce bir e, şey olsun istiyorum böyle. Bir temiz beyaza boyansın da maviyi sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz açıkçası. Öyle söyleyeyim. Önce bir temizlensin bakalım. Yukarılara kadar bir boyansın. Bu arada ben de nar <laughs> ağacımın önünde şöyle nar ağacımın önünde bir sizinle <laughs> ara sohbet yapayım dedim. Bahçe işi böyle devam ediyor. Bu arada ikinci şans, yani kedim vardı, şans da adı. Ee, açıkçası geri vermiştim sahibine. Buna ikinci şans adını koydum. İnşallah yaşar çünkü çok kene basmış. Ee, şu anda köyde olduğum için veterinere gösteremiyorum ama bir çaresine bakacağım herhalde. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Gördüğünüz bu güzelliğe kene basmış maalesef. Ee, bir gözünde de biraz şey vardı, onu yıkamaya çalıştım. Şu anda köyde olduğum için veterinere götüremiyorum ama merkeze döner dönmez veterinere götüreceğim. Bu arada korkuyorum bana da geçer mi kene diye. Çünkü biliyorsunuz kene deri altına gidiyor. Bunun da deri altında zaten ince olduğu için derileri görüyorum. Güzellikle tanışmanızı istedim. Lütfen ona dua edin, olur mu? Burada geçici olarak ikinci şansı sepetin içine koyduk. E, bu arada veteriner bir komşumuzun oğlu var. E, kendisi veteriner. E, bir aşı gibi bir şey şey yaptı. E, kenelerden temizlensin diye. Maalesef üzerinde kene ve pire dolu. E, gözü de çayla pansuman edilecek. Gözü biraz iltihap yapmış, sağ gözü gördüğünüz gibi.
Bu şekilde buna bakmaya çalışacağız. İnşallah bu ikinci şans iyi olur. Ve e, <laughs> yani bizi e, bize arkadaş olur. Aynı zamanda e, tabii ben bilmiyordum bu kediyi bugün sahipleneceğimi, bu bebeği. E, ondan dolayı da yanımda hiçbir şey yok. Biliyorsunuz burası boş ev. Bunu da aynı şekilde e, bir dahaki videoda <laughs> temizlenmiş. Yaş mama yiyecekmiş. E, süt vermeyin dedi veteriner bey. Bu şekilde devam edeceğiz bakalım. Allah büyüktür. Bundan sonra tüm videolarımızda e, ikinci şans ve beni göreceksiniz. Birlikte büyütelim. E, birlikte onu e, kazandıralım. Biraz e, iyi durumda değildi. Ondan da sahiplendim. Aslında bana e, kedi veya köpek yasak. E, çünkü tiroidimde kist var. O yüzden dolayı ama yine de e, sahiplendim. Kalmasın. E, onu <laughs> bir bakalım ne yapacağız. Bakın yaramaza bakın bakın. Bakın yaramaza çıkmak istiyor. Bakın bakın. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Bakın görüyor musunuz? Bakın bakın. No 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 no, ilaç var üstünde. Evet, gördüğünüz gibi veteriner ilacı sürünce son derece rahatsız oldu. Çünkü
Verelim diyeceğim ben. Hani gayırla içinden çıksın diye.
gördüğünüz gibi bugün çok işler var. Ben de <laughs> kedi çıkınca başıma pek ilgilenemedim dışarı işleriyle. Şu anda kireç işi devam ediyor. Ee,
Nerede bizim delikanlı?
oturuyor çocuk ne? Hangi delikanlı?
Açıyorum. Suyu açtım.
Ne istiyorsun sen şimdi yık ya.
Selen içini yıkar. Ben borular alıp geleceğim aşağı suyu salar. Su akarken betonu yayıp güzel. İşimden kalmıyorum yani. Nerede o boş kürek? Kürek, kürek, kürek. İşte kürek. Eyvah.
Bitmez tükenmez işler gördüğünüz gibi. Büyük iş. Hani kim derse ki bu işler küçük, yanılıyorlar.
Yalnız bunu karma başlasın dona.
Bu işler çok büyük işler. Öyle söyleyeyim size. Yani ufacık yerler bile traktörler gelip çıkıyor.
Yayı veririz iki dakika ya. Kuruydu.
Anladın değil mi sen benim dediğime?
O dökülüyor, bu dökülüyor.
Ee, sok demir içine çabuk yayı verelim.
O atılıyor, bu atılıyor.
E öteki çimentoyu atmayalım mı?
Şimdi ara kapı yapılacak. Orası depo olacak. Olacak da olacak. Da, e, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Paşam benim.
E, deponun kapısı koyulmak için biraz e, duvardan e, kesildi.
Sulan azaldı. Ha iyi gel. Kaç baş.
Kapı içeri tarafta, birazdan kapı e, takılacak. Bu tarafta e, duvar
Burası orası
Bana bak, burayı yapsın kapıdar Azrail girmez buraya.
örüldü, araya kapı. Yani ben artık arka bahçelere geçerken e, kapıyı açarak geçeceğim. Herhangi bir buraya bir e,
Ne diymiş o kızım benim?
tavuğumuz olabilir.
Ne diymiş kızım benim?
İşte bir hayvanımız olduğu zaman buradan çıkıp arkalardan gitmesin diye.
Ne diymiş benim?
Arkası büyük çünkü. E, o bahçeyi de artık çitle mi çeviririz? <laughs> Vallahi bilmiyorum yani. <laughs> Öyle bir şey, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şu anda akşam oluyor. Saat beşi geçiyor. E, yemekti, içmekti, <laughs> e, çaydı, kekti derken, biraz da çalışmak derken bu saat oldu. Bu arada bizim e, ikinci şans e, uyuyor şu anda. Onu da şimdi merkeze inince biberonla e, yiyecek alacağım, Allah izin verirse. Bu arada bakalım. Şimdi biraz göstereyim size. E, rötuşlar yapılıyor. Deponun kapısı takıldı ama üstü yok şu anda, daha takılmadı. Duvar örüldü. Buranın da kapısı takılmadı. Burada evden çıkan mavi kapıyı takmak istiyorum. Allah izin verirse, e, bir hatıra kalsın diye. E, buralar şöyle gösteriyor. Böyle e, gördüğünüz gibi boyandı her taraf bembeyaz. Işıklar da takılacak. Buralar düzeltilecek e, bir aletle. Arkalar temizlenecek. Ay, bitmez tükenmez bir e, seremoni açıkçası. E, gerçekten çok zor. Yani e, bana mı zor <laughs> yoksa gerçekten zor mu? İşte Allah bilir. E, bugünlük bu kadar diliyorum e, size ve e, bundan sonra ikinci şansla birlikte sizlerle beraber olmak ümidiyle Allah'a emanet olun ve kendinize iyi bakın lütfen.